Evet, ben de.
Bizim uzlaşacak bir şeyimiz yok. AK Parti İl Başkanı Ali Çetinbaş, Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Alim Işık'ın uzlaşma konusunda geldiği noktanın sevindirici olduğunu dile getirdi. Çetinbaş, öncelikle Kütahya'mıza sonra memleketimize neticesi itibariyle hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Kütahya halkına bu süreçte göstermiş oldukları duyarlılık ve yüksek katılım oranından dolayı, sonra AK Parti'ye göstermiş oldukları teveccüh ve yüzde elli beş civarında vermiş olduğu destekten dolayı teşekkür ederim. Ayrıca bizi desteklemeyen, oy vermeyen bütün hemşehrilerimize herhangi bir ayrım yapmadan AK Parti teşkilatları ve partimiz adına şükranlarımızı sunuyorum. Milletvekillerimiz mazbatalarını aldılar. Hepsinin öncelikle şehrimize, sonra memleketimize hayırlı hizmetler yapmasını, bu manada görevlerini onur duyarak bu görevleri sona erdiğinde geriye bakıp utanacakları veya söyleyemeyecekleri bir sözleri olmadan bitirmeleri ve memleketimize hayırlı hizmetler yapmalarını diliyoruz dedi. Çetinbaş, muhalefetin AK Partililere düşmanca hareket etmeden siyaset yapma kültürünü içlerine sindirmeleri gerektiğini dile getirdiği açıklamasında, seçimden önce o dili kullanırlar, hiç kimseyi karalamadan, yalan, iftiralarda bulunmadan, kinle, nefretle hareket etmeden, AK Partililere düşmanca hareket etmeden siyaset yapma kültürünü içlerine sindirirler. Onlar o seviyeye gelirlerse zaten biz orada duruyoruz. Dolayısıyla bizim uzlaşacak bir şeyimiz yok. Hizmet yaptığımızda onlar M H P'lidir, onlar C H P'lidir diye ayrım yaptığımızı gördünüz mü? Sözlerimiz de yoktur. Ancak öyle bir noktaya geliyor ki eğer bizim hakkımızda doğru olmayan iftira niteliği taşıyan hakarete hamiz bir söz veya tavır görürsek cevap veriyoruz. Hiç AK Partili bir yetkilinin veya bir milletvekilimizin ortada bir mesele yokken Sayın Bahçeli'ye, Sayın Alim Işık'a, Sayın Mehmet Ali Türker'e ya da eski başkanlara söz söylediklerini duydunuz mu? Bir şeyler söylüyorlar. Doğru zemine oturtamıyorlar ancak ona cevap verebiliriz. Ben de Alim Işık Bey'in beyanatlarını okudum. Gecikmiş olarak bulunuyorum. İki dönem milletvekili yapmış şehrimizde bu görevi almış bir beyefendinin bugün bu duruma gelmesi çok gecikmiş ama yine de sevindiricidir. Bu manada öyle durmaları için bizim bir katkımız olacaksa onu verme adına her türlü fedakarlığı yaparız. Ancak uzlaşı ile ilgili bizim uzlaşacak bir şeyimiz yoktur. Duruşumuz, niçin siyaset yaptığımız, bu millete hizmet anlayışımız bellidir. Bugün açıklamaları ile bizim bulunduğumuz noktaya yaklaşacaklarını düşünüyorum. Öyle hissediyorum dedi.